Selamlar. Gelin birlikte her ayın ikinci pazarı Antalya'da kurulan antika pazarına gidelim.
Oldukça.
Antika pazarından almış olduğum gümüş parçalar. Paket yapayım mı dedi abi. Yap abi dedim. Böyle bir paket yaptı sağ olsun. Bu abiden daha önce de almıştım ben gümüş bileklik. Şimdi de aldım yine böyle. Bu arada gramını yüzden satıyor abi. Öyle söyleyeyim size. Bayağı güzel parçalar. Tabii parlatma, parlatmak lazım yani. Şunun içinde de küpe var. Onu da hemen göstereyim. Şöyle bir de halka küpe. Bu iki yüz T L. Şu bileklik asansörlü. Yani ikisi de asansörlü zaten. Bu beş yüz elli T L. Bu da iki yüz elli T L idi. O şekilde. Gayet uygun fiyatları dışarıya göre. Tabii ki de güzelce dezenfekte edip kullanılacak.